Merhabalar, Semih Mutfağı'nda yeni bir tarifle birlikteyiz. Bu tarifimizde yulaflı, kuru meyveli granola bar yapacağız. Bu tarifimiz için gerekli olanlar 5 adet yumurta, 2 su bardağı yulaf ezmemiz, 2 iri boy muzumuz, 1 su bardağı kuru üzümümüz, 1 su bardağı cevizimiz, yarım su bardağı sütümüz, 2 yemek kaşığı kadar balımız, 3 yemek kaşığı da fıstık ezmemiz gerekli olan malzemelerimiz. Bu tarifimizi sporcular, diyette olanlar, sağlıklı beslenenler için oldukça ideal diyebilirim. Hemen granola barımızın yapımına geçiyoruz. İlk iş olarak mutfak robotumuza yulaf ezmemizi bıraktık. Güzelce mutfak robotunda inceltiyoruz. Un ufak hale getiriyoruz. Yulaf ezmemiz gördüğünüz gibi hazır. Şimdi bir sonraki işlemimize geçiyoruz. Bu aşamada muzlarımızı ezerek iyice püre haline getireceğiz. Yapacağımız işlem bundan ibaret. Gördüğünüz üzere muzlarımız da güzelce püre haline geldi. Şimdi bir sonraki aşamayla devam ediyoruz. Evet, 5 yumurtamız mevcut ana karıştırma kabımızda. Püre haline getirdiğimiz muzumuzu bıraktık. Fıstık ezmemizi bıraktık. Balımızı bırakıyoruz. Balımızın arkasına sütümüzü bırakıyoruz. Ve çırpıcımız vasıtasıyla güzelce sıvı haline getireceğiz bu karışımımızı. Bu aşamada yapacağımız işlem bundan ibaret. Evet, gördüğünüz gibi karışımı güzelce çırptım ve yulafı almaya hazır. Koyuluğunu fazla bulursanız hafif sütle açabilirsiniz. Şimdi yulafımı ilave edip güzelce tekrar çırpıcımla döndürüyorum.
Evet, yulafımız da çekti, şişti. Toz da olsa karışımımıza güzelce angaje oldu. Şimdi en son iş olarak bir bardak üzümüm ve cevizimi verip tekrar şöyle bir karıştırma işlemine devam ediyorum. Evet, şimdi geldik granola barımızı uygun bir borcama pişirme kağıdını, yağlı kağıdı serdik. Güzelce bıraktık borcamımıza. Şimdi 180 derece altı üst ısıtıcısı yanan fırınımızda pişimini takip edeceğiz. Vereceğiz, süreceğiz. Pişimini takip edeceğiz granola barımızın. Bu aşamada fırınlama işlemine geçiyoruz. Evet, pişimini tamamlayan granola barımız gördüğünüz gibi kalıp gibi çıktı. Bir enerji deposu. Malum içindekileri hep beraber gördük. Gayet güzel oldu. Şimdi keseyim. Katmanlarıyla beraber siz de hep beraber görelim. Servise hazırlayalım. Evet, dilimlenmiş halinde şöyle yakından göstereyim size. İç katmanlarını görüyorsunuz. Ceviz, üzüm homojenize dağılmış durumda. Yulaftan eser yok diyelim görüntüde. Böyle enerji deposu bir granola barımız, yulaflı, kuru meyveli, ballı, muzlu, içinde oldukça enerji verecek ürünler barındıran bir tarif oldu. Deneyeceklere şimdiden kolay gelsin. Semih'in mutfağında bir başka tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalınız, esen kalınız.